Photoshop'ta export özelliği çalışmıyorsa ne yapmalıyız? Bu videoda kısaca ondan bahsedeceğim. Şimdi bunun birkaç farklı çözümü var arkadaşlar. Ben Windows on üzerinde anlatıyorum ama yedi ve sekizde de aynı mantıkla videoyu izleyerek işlemleri uygulayabilir ve sorununuzu rahatlıkla çözebilirsiniz. Çözümlerden ilki bilgisayarımızdaki virüs programını kontrol etmek ve Photoshop'a izin vermek. En sık yaşanan sorun Malwarebytes programından dolayı ortaya çıkıyor. Bilgisayarınızda Malwarebytes programı yüklüyse veya sadece Malwarebytes olmak zorunda değil. A V G olabilir, Avast olabilir ya da kullandığınız başka bir güvenlik yazılımı olabilir. Onu açın ve ayarlarına girin. Ayarlarda Malwarebytes'ta örneğin Allow List diye bir bölüm bulunuyor. Sizin kullandığınız güvenlik yazılımında bu farklı yerde olabilir ama genellikle dışlamalar ve izin verilen gibi kelimelerin olduğu bir ayar bulunur. Her virüs programında bu vardır. Bu ayarı aramanız gerekiyor. Bu ayarı bulun ve burada add yani ekle diye bir bölüm var. Bakın karşıma birkaç tane seçenek sunuyor. Ben buradan allow a file or folder yani bir dosya veya klasöre izin ver butonuna basacağım ve select file diyeceğim. Şimdi burada yapmam gereken şey Photoshop'un olduğu dosya konumuna ulaşmak. Peki buna nasıl ulaşırız? Bilgisayarın arama kısmına Photoshop yazarız ve çıkan sonuca sağ tıklayıp dosya konumunu aç deriz. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Masa üstünüzde bir Photoshop ikonu vardır. Buna sağ tıklarsınız ve dosya konumunu aç dersiniz. Bu kadar basit. Bakın Photoshop programının olduğu ana klasör karşıma çıktı. Şimdi bunun şu üstteki yoluna bir kere tıkladım ve bunu kopyalıyorum. Ardından buraya kontrol V ile yapıştırıp enter'lıyorum. Klasör karşıma çıktı. Buradan photoshop nokta exe. İlk önce buna izin vereceğiz ve done yani onaylayacağız. Daha sonra tekrar az önce Photoshop'un kurulu olduğu bölüme gelip aynı şekilde node nokta exe. Bakın bu dosya da çok önemli. Buna izin vermemiz gerekiyor. Aynı şekilde. İzin verdikten sonra Photoshop'u açıp File ve Exit bölümüne gelip Photoshop'u kapattık ve tamamen yeniden açıyoruz şimdi. Photoshop açıldıktan sonra örneğin ben şu fotoğrafı deneyeyim. Export özelliğinin çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Bakın bende çalıştı mesela. Önceden generator error diye bir hata veriyordu. Artık vermedi. Bunu cancel diyelim. İkinci bir çözüm. Antivirüs programınızdaki bu izin verme bölümünü bulamadınız veya yapamadınız. Onun yerine antivirüs programınızın gerçek zamanlı koruma özelliğini kapatabilirsiniz. Bunu yapmak nispeten daha kolaydır. Bakın mesela Malwarebytes programında şu köşede Web Protection, Real Time Protection diye bir özellik var. Bunların hepsini şu şekilde kapatıyoruz. Tabi onay istiyor kapatmak için. Bunlara izin veriyoruz.
Uyarı verdi tabii kapattığımız için. Aynı şekilde bunları da, yani Real Time Protection, gerçek zamanlı koruma, bu özelliği olduğu gibi kapatıyoruz. Kapattıktan sonra yine Photoshop'u File bölümünden Exit deyip kapatıyoruz ve yeniden açıyoruz. Ardından Export özelliği çalışıyor mu, çalışmıyor mu bunun kontrolünü yapıyoruz. Bu ikinci bir çözüm. Üçüncü bir çözüme gelecek olursak antivirüs programını tamamen kaldırmak. Onu da denetim masasına gelip program kaldır bölümünden antivirüs programınızın adı neyse, benimki Malwarebytes, sizinki neyse ona tıklayın ve kaldıra tıklayın. İzin isterse evet deyin ve kaldırma işlemi tamamlandı. Bunu kaldırdıktan sonra bilgisayarınızı, daha doğrusu önce Photoshop programını yine Exit bölümünden kapatın ve sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın. Kapat değil de yeniden başlata tıklayın. Bilgisayarınız açıldıktan sonra yine Photoshop programını başlatıp export özelliğinin çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. Peki hala export özelliği çalışmıyor. Bu durumda bilgisayarımızın kendisinde yüklü olan Windows Defender isimli yazılımı kontrol edeceğiz. Bu yazılımı açmak için bilgisayarımızın arama kısmına gelip Defender yazıyoruz. Yine bu Windows on, sekiz ve yedide de aynı işlemler geçerli ve Windows güvenliğini açıyoruz. Buradan virüs ve tehdit korumasına girip aşağı kısımdan ayarları yönet, virüs ve tehdit koruması ayarları başlığı altındaki ayarları yönete tıklıyoruz. Aşağı doğru inip bakın denetimli klasör erişimi. Buna basıp bunu kapatmamız gerekiyor. Eğer sizde şöyle açıksa bunu kapatın. Böylelikle Windows Defender'ın Photoshop'u engellemesinin önüne geçmiş olursunuz. Bir geri yapalım. Bunu kapattıktan sonra şöyle bakın dışlamalar diye bir bölüm var. Dışarıda bırakılanları ekle veya kaldıra basıp buradan yine Photoshop'a izin vereceğiz. Az önce gösterdiğim yerden, yani Photoshop'un kurulu olduğu klasörden node nokta exe ve photoshop nokta exe, bu iki dosyaya izin vermemiz gerekiyor. İzin verdikten sonra yine Photoshop'u kapatıyoruz Exit bölümünden ve export özelliğinin çalışıp çalışmadığını denetliyoruz. Diğer bir çözüm Windows Defender'ı kalıcı olarak kapatmak. Bir geri yapalım. Tekrar geri yapalım. Virüs ve tehdit korumasına girelim ana sayfasından ve ayarları yönet diyelim. Buradan sırasıyla gerçek zamanlı koruma, Bunu, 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 bunların hepsini kapatalım. Bir geri yapıp, tekrar geri yapıp, bakın şurada uygulama ve tarayıcı denetimi var. Bunu da aynı şekilde kapatalım tamamen. Bunları kapattıktan sonra bakın Windows on için geçerli. Altta Exploit Protection var. Bunun ayarlarına girelim ve sistem ayarları değil program ayarları sekmesine gelip ekle diyelim. Bir tane dosya ekleyeceğiz. Tam dosya yolunu seç diyelim. Yine Photoshop'un kurulu olduğu klasöre gelip Photoshop nokta exe'yi buradan seçiyoruz. Ve daha sonra Photoshop'un ayarlarını yöneteceğiz. İzin verme ayarlarını. Bunları tek tek sistem ayarlarını geçersiz kılı işaretleyip alttan da aynı şekilde sistem ayarlarını geçersiz kıl diyerek Photoshop'un Exploit Protection korumasından bağımsız olmasını, yani muaf olmasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi bunların hepsi kapalı konumda. Buna dikkat edin. Bunların hepsinin kapalı olması gerekiyor ve uygula diyoruz. Yine izin isterse evet diyoruz. Aslında yaptığımız işlem çok basit. Buradan bunları da direkt olarak kapatabilirdik ama bu bilgisayarımızın geneli için bir tehdit oluşturmaması açısından sadece Photoshop programı için Exploit Protection'ı kapattık. Ve yine Exit'ten Photoshop'u kapatıyoruz. Yeniden açıp Export özelliğinin çalışıp çalışmadığını denetliyoruz. Son olarak Windows güvenlik duvarı üzerinden bir işlem gerçekleştirelim. Arama kısmına bilgisayarımızın güvenlik duvarı yazdığımızda zaten çıkıyor otomatikmen. Bakın sol köşede bir uygulamanın veya özelliğin güvenlik duvarını geçmesine izin ver diye bir ayar var. Buna tıklayalım ve ayarları değiştiri seçip buradan bir uygulamaya izin vereceğiz. Göz at deyip Photoshop'un yolunu kopyalayalım. Pardon, yanlışlık oldu. Tekrar şuradan Photoshop'a sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyelim. Ve bunu kopyalayıp başka bir uygulamaya izin vere gelip buradan bunu yapıştıralım ve Photoshop'a izin verelim. Ekleyelim. Gördüğünüz gibi Photoshop C C iki bin on dokuz buraya geldi. Bunu hem özel ağlarda hem de ortak ağlarda Photoshop'a güvenlik duvarından izin vermemiz gerekiyor. İşlem bu kadar basit. Son olarak aklıma bir şey daha geldi. Bunu tavsiye etmiyorum ama Windows Defender güvenlik duvarını tamamen devre dışı bırakmak. Aslında bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü güvenlik duvarı bilgisayarımızın internet trafiğini denetlediği için oldukça önemli bir özellik. Ama yine de Photoshop'taki bu export özelliği çalışmıyorsa deneme amaçlı buradan güvenlik duvarını kapat diyerek işlemi onaylarsınız. Ve Photoshop'u kapatıp Exit bölümünden Daha sonra açtıktan sonra export özelliğinin çalışıp çalışmadığını denetleyebilirsiniz. Evet, sizlere bu videoda Photoshop'taki export özelliği çalışmıyorsa ne yapabiliriz? Bunun cevabını verdim. Burada anlattığım işlemlerden bir tanesi benim sorunumu çözdü. O da antivirüs programını kapatmak. Bu antivirüs programını kapatma işlemi benim sorunumu çözdü şahsen. Umarım sizin de probleminizi çözer, size de faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.